seccaden kullardı. Devirlerden, diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanların vardı. mescit mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler dualarını geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed, uzaktan yakından, mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi, iki dünyada aziz ümmet, Muhammed ümmetiydi. Komsun yine pervazlara güverdinler, hu hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. gelin ey farhalar yasinler. Şimdi seni anamlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetim. Ey garipler garibi, düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul, nerede kaldın ey Nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed, çağlar ne çağlardı. Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı ve bir günkü gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı. Hatice'nin goncası Ayşe'nin gülüydün. Ümmetin göz dediği, göklerin resulüydün. Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdin. Beşiğin, yurdun, yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye geçerdin. Biz bu dünyadan nereye geçeriz ya Muhammed? Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet, altın devrini yaşıyoruz diller, sayfalar, satırlar. Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adılar ezberledi ey Nebi. Adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar yakışmamıştı ya Muhammed. Bugünkü kadar. Haset gururla savaşta, gurur kat dağında değil. Onu da yaralarlar kanadından, gelse bir şefkat meleği. İyiliğin türbesine türbedar oldu iyi. Vicdanlar sakat çıkmadan yarını, iyilikler getir, güzellikler getir Adem oğullarını. Şu gördüğün duvarlar ki, kimi taiftir, kimi hayberdir. Fethetmedik ya Muhammed, senelerdir. Ne doğruluk ne doğru, ne iyilik ne iyi. Bahçende en güzel dal, unuttu yemiş vermeyi. Günahın kursağında haramların peteği. Bayram yaptı yabanlar, temaveyi boşaltıp saveyi dolduranlar. Atını hendeklerden bir atlayışta aşırdı aşıranlar. Ağlasın yesip ağlasın selmanlar. Gözleri perdeleyen toprak, yüzlere sertliğin topraktı yere dökülmeyecekti ey nebi. Yabanların gözünde kalacaktı. Komsun yine pervazlara güvercinler. Hu hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey fatihalar, yasinler. Ne oldu ey bulut gölgelediğin başlar? Hatırında mı ey yol? Bir aziz yolcuyla aşarak dağlar taşlar. Kafile kafile, kervan kervan, şimale giden yoldaşlar. Uçsuz bucaksız çöllerde yine izler gelenlerindir. Yollar gideceklerindir. Şu tekbir getiren mağara örümceklerin değil, peygamberlerindir, meleklerindir. Örümcek ne havada, ne suda, ne yerdeydi. Hakkı görmeyen gözlerdeydi. Şu kuytu cinlerin mi, perilerin yurdu mu? Şu yuva ki bilinmez, kuşları hüt, hüt müdür, güvercin mi, kumru mu? Kuşlarını bir sabah Medine'ye uçurdu mu? Ey evvada yatan ölü, bahçende açtı dünyanın en güzel gülü. Hatıran uyusun çöllerin ılık kumlarıyla örtülü. Dinleyene hala çöller ses verir. Ya susar, uğultular gelir. Mersiye okur Uhud, kaside söyler gelir. Sen de bir haç günü, başta Muhammed, yanında Ebu Bekir gidenlerin yüz bin olup dönüşünü destan yap ey şehir. Ebu Bekir'de nur, Osman'da nurlar, Kureyş'in uluları karşılarında meydan okuyan bir Ömer bulurlar. Ali'nin önünde kapılar açılır, Ali'nin önünde eğilir surlar. Bedir'de, Uhud'da, Hayber'de hakkın yiğitleri şehit olurlar. Bir mutlu gün ki ölüm tatlıydı, yerde kalmazdı ruh kanatlıydı. Konsun yine pervazlara güvercinler. Hu karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey fatihalar, yasinler. Vizanlar sakat çıkmadan yarına. Ya Muhammed yarına. iyiliklerle gel, güzelliklerle gel Adem oğullarına. Yüreklerden taşsın yine imanlar. Itri bestelesin tekbirini. Evliya okusun Kur'anlar ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğalttın kayıp Osmanlar. Naatını galip yaptın mevlidini Süleymanlar. Sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar. Gel ey Muhammed bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, miraçtan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır bulutlar kanat, rüzgar kanat, hızır kanat, cibril kanat, nisan kanat, bahar kanat, ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat, açılsın göklerin kapıları, açılsın perdeler kat kat, çöllere dökülsün yıldızlar, dizilsin yollarına, yetimler günahsızlar, çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar, sancağını saçlarıyla dokusun. Bilal Habeşi sustuysa ezanlarını davut okusun. Konsun yine pervazlara güvercinler. Huu hu hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdı. Gelin ey fatihalar yasinler.